Heh. Şimdi Johnny'ler, Ezel'in telif haklarına sahip olan firma mail atmış. Ajans gibi bir şey. Baya baya yasal haklarını falan filan her şeylerini atmışlar. Ondan sonra demişler ki Mert Bey merhabalar, işte Rraenee selamlar. Ezel'i canlı yayınınızda izlemenizde herhangi bir problem bulunmuyor. Fakat yasalar gereği yapmanız gereken tek şey Ezel'i izlerken ana kanala, yani YouTube'un ana kanalına yönlendirme yapmak. Bu da ne demek? Biz Ezel'i izlerken burada Ezel'in ana kanalının linkini sabitlememiz gerekiyor. Bizden tek istedikleri şey bu. Ben dedim seve seve yaparız. Seve seve. Yani bunu diyeceğiz arkadaşlar, Ezel kanalından izlemek isteyenler varsa Ezel'in ana kanalından izleyebilirsiniz. Reklam gibi yani. Yo hayır, sadece linklerini sabitlememiz gerekiyor. Bu kadar. Medcezir de aynı. Yok, o firma Medcezir'in sahibi değil. Medcezir'in telif hakları onlarda değilmiş. Sadece resmi YouTube hesaplarına link olarak göndereceğiz. Linkleri olacak. Reklam işte. Buna reklam deniyor ya abi. Yani kanka bu reklama çok girmiyor ya. Sadece kanalların linki duruyor. Benden özel bir istekleri yok yani. Ya şey vermek gibi ya. Kredi vermek gibi bir şey. Şirket ay yapım değil, hayır. Ali'ye ne sapladılar ya. Ali'ye harbi iyi sapladılar. Yani anlayacağımız şu, bizim artık Ezel'den telif yeme gibi bir imkanımız yok arkadaşlar. Ezel'den telif yeme gibi bir problem ortadan tamamen kalkmış bulunmakta. Hiçbir sıkıntı yok. Herhangi bir şekilde telif yeme problemimiz yok. Sadece yasal olarak adamların ana kanalının linkini koymamız gerekiyor. Bizden tek istekleri bu. Çünkü yasal olarak bu zorunluymuş. YouTube'a video atanlar kaldırın. Ağzınıza sıçarlar, dava açarlar ha. Sadece telifle de kalmazsınız. Haberiniz olsun. Şimdiden söylüyorum. Bak. Ne yazmışlar onu size gösterebilir miyim? Dur bakayım bir. SS'ini almış mıydım ki? SS'ini almadım herhalde ya. Heh, almışlar. Bak.
Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu ve ilgili dijital yayın mevzuatı kapsamında bu içeriklerin yayını sırasında resmi yayın kaynağına yönlendirme yapılması zorunludur. Bu kapsamda yayınlarınız sırasında ya da yayın açıklamalarınızda resmi YouTube kanalımıza aşağıda yer alan bağlantı ile görünür şekilde yönlendirilme yapılmasını rica ederiz. Yani bu demek oluyor ki bu resmi linki buraya sabitleyeceğiz yayın sırasındayken. Bu kadar değil mi? Kredi verme gibi bir şey. Resmi kanaldan izliyoruz zaten. İşte zaten resmi kanaldan izlediğimizi söylüyoruz. Onun bir de linkini koyacakmışız. Bu kadar. Funny Moments yasak değildir. Yok, ondan bir şey olmaz ya. O ayrı bir şey. Peki burada şunu soracağım. Şimdi bence bu bir reklam değil. Ama biz bu linki yine de sabitlerken bir reklam yazalım mı? Ya yasa olarak çünkü zorundalık buymuş. Aslında reklam değil. Biz yine de ne olur ne olmaz bir reklam yazalım bence ya. Ne olur ne olmaz saplamasınlar bize. <laughs> Dur Lazona nerede o mesaj? Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Tamam yani şöyle yazacağız. Tak. Ezel resmi YouTube kanalı hashtag reklam. Direkt yani diziyi izlerken böyle yazalım. Spoiler ban sebebidir. Ezel resmi YouTube kanalı hashtag reklam. Olur. Olur olur. Aynen böyle yapın. Gayet güzel. Şöyle spoiler ban sebebidir. Ezel resmi YouTube kanalı. Tak. Aynen böyle yapalım. Charles Oliveira kaybetti. Vallahi çok şey bilgim yok ama feci saplamış diğer arkadaş. Gruba nasıl gireceğiz? Instagram hesabından girebilirsin ya.